Hepinize merhaba arkadaşlar. Enes'in Çiftliği kanalına hepiniz hoş geldiniz. Farming Simulator 2020'de birinci bölümünde karşınızdayım tekrardan. Kanala baktığımda daha önceden hiç oyunu bitirmemişiz. Bunu fark ettim. Bitirelim dedim. Videoya girdim ama ve lakin yağmur başladı. Çok güzel oyunda. Her neyse, harita modu kurdum. İnternette bulabildiğim en iyi, en güzel harita modu bu bence. Açıklama kısmında indirme linki var. Bir iki video paylaşmıştım zaten bu harita modu ile ilgili. Onların da açıklama kısmına link koyarım artık. Açıklama kısmında APK linki olacak. 1 GB boyutunda falan soranlar oluyor çünkü. Oradan indirip kurabilirsiniz. Hayır, yok dosyayı değiştirmekmiş, yok şuymuş, yok buymuş falan hiç uğraştırmayacağım sizi. Direkt bir APK dosyası vereceğim. O APK'yı indirip kuracaksınız, bu kadar. APK'nın boyutu da 1 GB, yani indirip kurmadan önce cihazınızda rahat boş 3 GB yer olduğundan emin olun. Şimdi direkt böyle garajımız bile var, hani o kadar iyi bir mod. Şöyle ilerleyelim. Normalde yağış olduğunda bir şey toplayamıyoruz ama ekebiliyoruz. İlk bölümün şansına da yağış var. Ben biraz oynadım yarım saat kadar. Haritayı gezdim ve vesaire. Mesela ilk baştaki normal oyuna başladığımızda veren pulluk vardı. 100.000 altında falan başlattı. Sattım o pulluğu. Ondan sonra bunu aldım. Hem ekim hem temizleme yapıyor çünkü. Şöyle bir haritaya da bakalım. Haritamız bu. Başlangıçta 15 ile 16 numaralı tarlayı veriyorlar bize. İki tane küçük gayet yeterli tarla. Bu arada harita bayağı büyük. Hani göründüğünden daha büyük. Gelelim şöyle bakalım ne ekiliymiş burada. Patates falan mı ekili acaba? Neyse, umurumda değil zaten. Modlu araçlar var birkaç tane. Tabii ki de biz Türkçe serimizin ilerleyen bölümlerinde farklı modlar yine kuracağız. İsteklerinize bağlı oyunun kaderini değiştirmeyecek, hile yapmayacak modlar tabii ki de. Çünkü bazı araçlar var. Kuruyorsunuz mesela fiyatı 0 TL falan oluyor. Ne diyor bu, erişiminiz yok diyor. Tamam, olmasın. Yanlış tarla. İşte bu yan tarla bizim. Neymiş bu? Patates mi? Hiç toplayamayız abi. Ben direkt şöyle soya fasulyesi ekeceğim bu arada. Şöyle bir fiyat listesine baktığımızda zaten yine soya fasulyesinin zirveye oynuyor. 1.800'e yakın, bayağı hani bayağı çok. Bu ne? Burası yine eklenen bir yer galiba. Ya da adı mı okunmamış, ne anlamadım. Şimdi buraya tohum ekmeye başlayalım. Mod videolarımız düzenli gelecek vesaire. GTA San Andreas mod videolarını çekmeyi düşünüyorum. Tarlayı uzunlamasına bu şekil mi acaba? Değil, neyse. Şöyle tohumumuzu ekelim. Şuradan dönelim. Birazını ben ekeceğim. Birazını da man için şöyle vereyim. Artık kendisi eksin. Patatesle işimiz yok bizim. Soya fasulyesi ekeceğiz başta. İlerleyen zamanlarda her şeye gireceğiz. Yağmur var zaten. Bir şey toplayamayız herhalde. Diğer bir tarlamıza da bakalım. İki tane tarlamız var çünkü. Bakalım orada ne ekili, toplayabileceğimiz bir şey ekili mi?
Yoksa orayı da biçmek zorunda kalacağız. Sol, sağ, sağ tarafta kalıyor. Haritayı fazla gezmeyeceğim. Zaten zamanla beraber tanıyacağız haritayı. Ama harita bayağı güzel. Yani beğendim. Oyunun kendi orijinal haritasından daha çok beğendim. Yapanların eline sağlık, öyle diyeyim. Yani bu haritada bu tarlamızda bir şey ekili değil galiba. Şöyle geri dönelim. Dediğim gibi ben gittim, pulluk aldım. Ondan sonra tohum doldurdum. Tohum doldurabileceğiniz yer yok arkadaşlar. Şöyle bir markete giriyoruz. Sağ tarafta çeşitler var. Bunu alıyoruz. Bunu alıyorsunuz. Daha sonra tohum alıyorsunuz. Burada aldığınız ekipmana göre bununla dolduruyorsunuz. Biraz zor oldu bununla doldurmak benim açımdan. Ama siz doldurabilirsiniz herhalde. Basit bir şey çünkü biraz düşünürseniz. Bununla dolduruyorsunuz tohum. Arabada fazla bir şey yok. Şu traktör var mesela, bunu satın alıyorsunuz. Ondan sonra satıyorsunuz. 10 milyon pardon. Para veriyor hile olarak. O yüzden hiç bunu satın almayacağız. Ondan sonra burada şöyle kamyonlarda bir şey yok. Slice'larda bir şey yok. Mod olarak mesela bir tane römork var burada. Yanlış hatırlamıyorsam o modlu eklenmiş bir şey. Büyük bir traktör var burada 260 bine. Ama ben pek sevmedim. Güzel bir traktör, ben sevmedim sadece. Ondan sonra biçer döverlerde mod var mı? Bunda yoktu galiba. Ya da ben fark etmedim. Şöyle bakmaya devam edelim. Bu da modlu galiba. Şu da aynı şekilde. Bunu aldım ben. Kaç? 76 bin verdim. Gayet güzel bir para, bayıldık. Başka modlu bu var galiba. John Deere M14. Ne olduğunu bilmiyorum. Belki yorumlarda yazarsınız. Ona göre satın alırız ya da almayız. Başka modlu bir şey yok galiba. Evet, bir de bu varmış. En başta 9000 yazıyor. Arabalarda mod yok. İlerleyen zamanlarda biz de modumuzu kuracağız tabii ki de. Modsuz oynanmaz zaten, direkt harita bile modlu. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz bu arada. Instagram'da kaç 10 takipçim falan var. Şu böyle ayarlarımı da göstereyim. Ben orta ayarlarda oynuyorum. Ayarlar 45x hızlı, tabii ki de hızlı gelişmek istiyorum. Grafikler ortada. Ondan sonra bir dakika, ayarlar nerede ya? Ayarlar. Trafiği kapatalım, orası kalsın. Ufuk çizgisi vesaire vesaire. Böyle bu arada GHOSTMODER diye biri yapmış galiba bu modu. Ekranın arkasında yazıyor. Benim kendisiyle bir alakam yok.
Burası da olsun. Bu arada biz de römorkumuzu alıp şu silomuzdaki bazı şeyleri satmaya başlayalım. Buğdaydır vesaire. İşimize yaramayacak şeyleri. Bu arada her tarlanın yanında şöyle aracınızı park edebileceğiniz çok güzel garaj tarzında üstü kapalı yer var. Adını unuttum yani. Unutabilirim. Ve yağmurda durmuş. Çok güzel bence. Araçları böyle ben park ettim. Şunu alalım. Bu arada güzel tavsiye edeceğiniz modlar varsa kurarım. Kurulumunu da çekerim. Kurulum videoları hani mod olarak telif yiyor genelde. O yüzden onları mesela ben kuracağım. Ve aşağı açıklama kısmında linkini bırakacağım. APK linkini. APK'yı kuracaksınız. Sizde de direkt kurulmuş olacak tabii ki de. Ama nasıl yapılır bilmiyorum. Çünkü o verdiğim APK'yı kurduğunuzda sizde daha önceden kurulu olan modlar gidecek. Bu arada ben bunu satmak istiyorum abi. Neden diye soracak olursanız bunun kapasitesi çok düşük. Bizim işimize yaramaz. Ramorklar nerede? Burada 96.000 gerek yok. 12. Yani çift ramork arka arkaya bağlama modunu kursaydım videodan önce bir tane daha bundan alırdım. İşimizi görürdü. Ama ben o modu kurmadım. Üşengeç bir insan olduğumdan. 27.000 verip bunu alacağım. Zaten son paramızı da romorkumuza vereceğiz. Şöyle satın al diyelim. Elimizdeki romorku da satalım bari. Şu galiba değilmiş. Evet, bu romorkumuzu da sattığımıza göre. Şimdi nerede marketimiz? Şu yukarıda kalıyordu galiba. Bu arada haritayı da ufaktan gezmiş oluruz beraber. FPS modunda gidelim. FPS modu gayet güzel. Oyunun araç sesleri fazla gelmiyor. Hop, yolumuzu hiç uzatmayalım. Şuradan kestirme varmış. Ya da ben şöyle süreyim. Şu anlık bir haritayı görelim şöyle. Bayağı beğendim ya. Oyunun kendi haritasından daha güzel. Farming Simulator 2020 diyeceğim. 2019 haritasını da andırıyor yani. Andırmıyor değil. Sesli videolar genelde artı 18 yaş kısıtlaması ya, onu da anlamadım. Yani anlayacağınız bazı videolarımı izleyemeyebilirsiniz yaş kısıtlamasından dolayı. Yani Gmail hesabınızı açın. Yaşınızı da kaç yapın? 18 yaşından fazla gösterin işte, siz anladınız. Bu marketi de bayağı güzel yapmışlar bu arada. Yani bir Farming Simulator 19 oynuyormuş havasına girdim ben. Haritada bug yok yani o anlamda. Mesela bir tane daha harita modu kurmuştum, göstermiştim. Linkini de vermiştim. Link yok diyen arkadaşlar açıklama kısmında bir link var. Türkçe yazmışım zaten. Okuyun açıklama kısmını.
O linke tıkladığınızda başka bir videoya yönlendiriyor. O videonun açıklama kısmında indirebilirsiniz ücretsiz şekilde. Türkçe seriyi de her gün çekemeyebilirim. Böyle çerez tarzı videolar atacağım ara sıra. Buğday doldur abi. Bakalım fiyatımız neymiş. Buğday umarım yüksektir. Şimdi zararına satmayalım. Yani yüksek. 608 neredeymiş işaretleyelim. 618. Okey. Harita neresi? Biz şuradayız. Tamam, sağ yapıp düz gideceğiz. Doldur bakalım. Ya şimdi telefonum max grafikte de oynatıyor ama haritada çok ağaçlı yerlere girdi mi oyun drop yiyebiliyor ya da video tam 60 FPS olmasını istediğim için direkt orta grafikte oynuyorum. Zaten gölgeler açık oluyor ve oyun canlı oluyor anlayacağınız. Şu çimenler baya, ben düştüm bu çimenlere ya. Aşırı güzel değil mi oyunun çimenleri? Modun yani. Nereye gidiyorum bu arada? Doğru gidiyorum. Yine sağ yapacağım. Aynen sağdan devam edelim. Sağ buradan da nereye? Soldan. Okey. Baya engebeli dağlık yollar da var. Bu modda 100 like falan istemiştim de o baya bahaneydi. Ben oyunun APK yani 1 GB'lık APK'sını linke atmaya üşendim. O yüzden başka zaman atarım dedim. Açıklama kısmına da linki paylaşmam için 100 like falan yazdım. Hatta daha sonra bir video daha attım. Onunkine de 50 like gelirse linki paylaşacağım falan yazdım da o bayağı hikaye. Bu Türkçe serimizin birinci bölümünü bekliyordum aslında. Yani çekmeyi bekliyordum, müsait olmayı. Linkini paylaşabilmek için. Şimdi bazı yollar aşırı dik, bazıları düz, bazıları tümsek. Güzel yani, bayağı beğendim. Ormanlık alanları bile var. Şöyle. Oyunun sesi muhtemelen size gelmiyor. Ses kaydediciden mikrofon diye ayarlıyorum. Oo, bayağı güzel ya şu ağaçlar falan. Ne diyorduk? Ben bayağı etkilene etkilene, hani ben de şu an sizde ilk defa görüyorum buraları. O yüzden sağa sola böyle bayağı bayağı bakıyorum. Bayağı kraliyet mekanına geldik bu arada. Şöyle sol taraftan devam edelim. Ne dediğimi bile unuttum ya. O kadar güzel harita. Hop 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 lan. Sakin. Sakinim. Geri gidelim yavaş yavaş. Okey. Dökebilecek miyiz oraya? Dökülecek bir yer göremiyorum çünkü şu an. Umarım dökebiliriz.
Okey, döküyor. Döksün bakalım. Güzel bir para kaldırabileceğimizi sanmıyorum. Ama bütün silomuzu boşalttıktan sonra tabii ki de cebimizde en azından birazcık paramız olacak. Kim ne derse desin oyunda pamukta güzel para var. Ama pamuk işine girebilmek için de para lazım. Yani biraz real life gibi olmuş oyun. Gerçek hayatta da para kazanmak için cebinizden bir miktar paranın çıkması gerekiyor. O harita muazzam güzel ya. Şurayı bir SS mi alsam, ne yapsam? Videonun küçük resmi olarak kullanırım falan. Neyse şimdilik dursun. İkinci, üçüncü bölümlerde bu yolu kullanmaya devam edersek buradan bir SS'imiz gelmez mi ya? Oyun eski sürüm. Son sürüm değil. Araçtan inip yürüyemiyorsunuz. Ama ne fark eder ki son sürüm ha eski sürüm. Yani oyunu pek bir optimize gerektirmiyor yani. Cihazınız iyiyse güzel oynarsınız. Kötüyse birazcık oynayamayabilirsiniz. Buradan mı gidiyoruz? Aynen öyle. Bak yolu da öğrendim. Kesinlikle minimap'ten bakmıyorum. Hemen ezberledim. Haritada çiçekler falan da var. Farming Simulator 2020'de yoktu galiba şu çimenlerin orada çiçekler. Güzel detaylar bunlar yani, hoşuma gidiyor benim. İlk birkaç bölüm full TPS oynayacağım böyle haritayı da görün diye. Çünkü harita muazzam ya. Öv öv bitiremedim. Harbiden yorumlara yazacaksınız muhtemelen. Buraya kadar izleyen kitle bu arada videomu beğenirseniz çok teşekkür ederim. Hepinize tek tek kalp atarım falan filan. Yorumlarınızı hop nereden uçtuk be? Aa, ben orayı görmedim. Yüksekmiş. Yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Görüşlerinizi falan yazın. Okuyorum, cevaplıyorum. Konuşuyoruz, muhabbet ederiz en azından. Bu arada tekrar söylüyorum, cümlem yarım kaldı çünkü. Sesim bir tek benim sesim geliyor. Oyunun sesi gelmiyor olabilir. Doldur baba arpayı. Çünkü ses kayıt modunda ya dahili var ya mikrofon var. Ya oyunun sesini kaydediyor sadece ya da sadece mikrofonu kaydediyor. İkisini ayrı ayrı kaydetmiyor. Şimdi iki tane ekran kaydediciyi aynı anda başlatırsam da biraz saçma olur. Birinden ses alırım falan filan hesabı ya da sadece birinde dahiliyi kaydederim, diğerinde de nefesim kesildi be. Ses kaydını başlatırım aynı anda. O zaman da biraz ses kayması falan yaşarım diye düşündüm. Bu da mı aynı yer? Aynen öyle. Ezberledik zaten yolu, hiç haritayı açmadan gideyim ben. O zaman da hani editleme programıyla, bu arada Movavi Studio gibi adındaydı galiba kullandığım program. Onu kullanıyorum editlerken ses kayması falan olur diye de hiç öyle bir riske girmedim. Tabi ilerleyen zamanlarda bunu deneyebilirim. Gece 12'ye video çekiyorum bu arada. Düzenli her akşam video atıyorum.
Çünkü kanal eski aktifliğine kavuşsun istiyorum ki kavuştu bile. 2-3 videoyla gayet güzel bir başarı elde ettik diye düşünüyorum. İzlenmeler ortada. Ve hani Farming Simulator 2020'yi çekenlerde kimse videoları özenmiyor abi. Yani hangi kanal var küçük resmi, videonun küçük resmini benim gibi özenen, güzel hazırlamaya çalışan? Herkes rastgele bir fotoğraf koyuyor yani. Emek var videoda, anlatabiliyor muyum? Şöyle video böyle video deyip de hani like atın, abone olun falan demeyeceğim şimdi. Ya, benim kadar özenen videolarını sadece bir tane kanal gördüm. O da yabancı bir kanaldı. Onun dışında çok özensiz videolar var. Benim geri dönmeme iten nedenlerden biri de buydu zaten birazcık. Adam gibi bir kanal çeksin şu güzelim oyunun videolarında dedim. Uf, efsane değil mi şunun yanından geçmek abi? Allah, haritanın her karesi çok güzel. Nereye SS alıp küçük resim yapayım, oraya aklım karıştı. Abi, cümle bile kuramadım. Konuşmayı unuttum. Evet arkadaşlar, siz de benim gibi konuşmayı unutuyorsanız videoya like atıp abone olun vesaire, Instagram'dan takip edin. Açıklama kısmında linki var. Yukarı kaydır özelliğimizin gelmesine 10.000 takipçi kaldı. Yine 8.000 8.000. Şuradan gidelim tekrardan. Az önce şuradan geldik galiba. Farklı yollar, farklı deneyimler. Şuradan çok merak ediyorum geçmeyi. Oradan nereye gidiyor? Uf, kocaman tarla. Oyun bu haritayı bitireceğiz arkadaşlar. Bu sefer kesin. Tarlamıza dönelim. Bakalım ekim işlemimiz devam ediyor mu? Aa, bitirmiş bu. Hemen buradan hemen seri bir şekilde yan tarlaya geçelim. Hop. Geri geri geri. Tamamdır. Ver işçiye. Okey. Bu video fazla uzun tutmayacağım. Bakayım kaç dakika olmuş. Kaç dakika olduğunu da göremiyorum. Umarım ekran kaydedici kaydediyordur. İnşallah öyle diyeyim. Çünkü bu videoyu bir daha çekmeyeceğim. Çekmek istemiyorum yani, öyle diyeyim. Gece oluyor bu arada oyunda. Bu video bu kadar olsun. Video dışında oynayıp ilerleme kaydedeyim yoksa sadece videoda mı oynayalım? Bunu da yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Kaybolduk galiba. Doğru yoldan mı gidiyorum? Umarım. Her neyse, ben kendi çiftliğimizi arayıp ararken videoyu bitireyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone değilseniz abone olup görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Hani yorumlar kısmında yazdığınız şeye cevap vermiyorsam muhtemelen oradan cevap veririm. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.